Üç kafadar arkadaş macera yaşamayı severdik. Hele ki en büyük hayalimiz mağaraya girmekti. Mağaralar hakkında o kadar çok şey duymuştuk ki merakımız kat be kat artıyordu. Zaten pek iyi bir şey anlatmıyorlardı. Ah bu merak yok mu bu merak? Hani derler ya, insanın başına bir şey gelirse ya meraktan ya da işte aklınıza ne gelirse artık. Nerede tehlikeli bir şey varsa seni resmen sürüklüyor. Sanki bir el sana gel gel diye işaret ediyor. Merakına karşı koyamıyorsun işte. Bu yüzden bir gün karar verdik ve her zaman gitmek istediğimiz ama bir türlü cesaret edemediğimiz tepede bir yerde derenin yanındaki mağaraya gittik. Akşam olmasına az bir zaman kalmıştı. Mağara ürkütücü görünüyordu. Üçümüz birbirimize baktık. Ee, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce girmeli miyiz? Yoksa her zamanki gibi çekip gidelim mi? Hayır, dedi Serkan. Bu sefer değil. Ben bu mağaranın içinde uçuşan ışıklar gördüm. Hadi canım, dedi Hakan. Bize niye söylemedin? E çünkü bana inanmayacaktınız, diye cevap verdi Serkan. Ama bu sefer bunu size kanıtlayacağım. Biz böyle tartışıp dururken birden mağaranın içinden sesler gelmeye başladı. Olduğumuz yerde öylece kala kaldık. Heh, ben demiştim, dedi Serkan. Bu mağarada bir şeyler var. E madem öyle ne varmış bir görelim o zaman, dedi Hakan. Ben içeri giriyorum. Lan saçmalama, dedim. İçerisi karanlık ve de elimizde hiçbir alet yok. Nasıl gireceğiz? İşte bununla, dedi Hakan ve cebinden ufak el fenerini çıkardı. Hadi bakalım beni takip edin, dedi peşinden. Hakan feneri yakarak önden ilerlerken biz de adımlarımıza dikkat ederek ilerliyorduk. Ve birden Hakan heyecanla bağırmaya başladı. Aha! Arkadaşlar, ileride bir ışık gördüm. Siz olduğunuz yerde durun. Ben ışığa bakıp hemen geliyorum. Ne dedin ne dedin? Dedi Serkan. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Bizi böyle karanlıkta bırakıp nereye gidiyorsun? Kafayı mı yedin? Ya arkadaşlar merak etmeyin, dedi Hakan. Hepimiz gidersek çok gürültü çıkar. O yüzden ben tek gideyim ki hemen olayı görüp geleyim. Hem yanınızda çakmak var. Ben gelene kadar idare edin, tamam mı? Hadi ben kaçar.
Ancak ne dediysek bizi dinlemeyip hızlı adımlarla gözden kayboldu. Ve biz de öylece kala kaldık. Hemen çakmağı yakıp etrafa baktık, sonra tekrar söndürdük. Ne olur ne olmaz diye gazını bitirmek istemiyorduk. Yoksa hepten karanlıkta kalırdık. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama biz çakmağı yakıp söndürürken Hakan'ın çığlığını duyduk. Korkudan ne yapacağımızı şaşırmıştık. Ve birden Hakan'ı gördük. Bir yandan arkaya, bir yandan öne bakarak korku içinde "Kaçın, kaçın arkadaşlar kaçın" diye yanımıza geldi. Hakan'ı durdurup neler olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Ancak Hakan bir türlü konuşamıyordu. Eli titreyerek fenerin ışığını ileri doğru tuttu. Dikkatlice ileri baktık ama önce, önce bir karartı gördük. Ne olduğunu anlamaya çalışırken birdenbire ışığın önüne iri yapılı beyazımsı bir varlık ortaya çıktı ve bize doğru yürümeye başladı. O anda ne yapacağımızı şaşırmış, elimiz ayağımız boşalmıştı. Üçümüz de konuşamıyorduk korkudan. N- n- nasıl oldu bilmiyorum ama yavaş yavaş geriye doğru adım atmaya başladık. Biz nasıl hareket ediyorsak beyazımsı varlık da o şekilde hareket ediyordu. Ne yaklaşıyordu ne de uzaklaşıyordu. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki tahminen yerden otuz santim kadar havadan geliyordu. Sonra kendimize gelir gelmez bağırarak koşmaya başladık. Geri dönüp baktığımızda hala arkamızdan geliyordu. Kendimizi mağaradan atar atmaz arkamıza bakmadan koşuyorduk. Sonra bir an için arkaya baktığımızda peşimizdeki varlığın yok olduğunu gördük. Olduğumuz yerde durup derin bir nefes aldık. Ha, bir daha mağaraya girmek mi? Oo, yok yok. Bir daha ismini bile anmak istemiyorum. Sizi bilmem ama bir daha işim olmaz böyle maceralara. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.